Herkese merhaba dostlar. Ee, Standoff ikiye hoş geldiniz. Şimdi Standoff ikide şu anda pek oynamadım. Yani neredeyse hiç oynamadım. Yükledim. Direkt video kaydına başlattım. Arkadaşlar bir de abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Ee, ben de internetten görmüştüm zaten bu oyunu. Güzel diyorlardı. Ben de videosunu çekeyim atayım dedim. Bu da benim ilk videom dostlar. Ee, video çekmeye devam etmeye çalışacağım inşallah. <clears throat> Öncelikle bir e, oyunu iyice bir alışayım. Ondan sonra prolaşırız herhalde. Biraz bekleyelim. Hangi takımı seçeyim? Ben bu doluysa oho ha. Tamam. U M P var. P doksan alsam iyi olur. Lan. Daha başlamaz ya, neyse. Ananı. Yo. Bekle. M dört var mı? M dört var dostlar. Dur bakalım. Var arkadaşlar, isterseniz ee, lan bizim adammış mı? İsterseniz şey de çekebilirim yani. Ee, P U B G videoları da gelebilir. Zaten bu videoyu attıktan sonra ihtimal P U B G videosu çekerim. Ee, bence gayet güzel olur. Bu oyuna alışabilirsem de çok güzel olacak. Oha! O adamı arkalamam lazım. Bir saniye. Şurada değil mi? Tamam. O ölmüş. Ha, ölmemiş. Oh. Yavaş be dayı. Yavaş be abi. Dur biraz. Dur dur. Oğlum, korktum lan.
Dostlar inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Lan. Yuh. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Ben şu an eğleniyorum. İnşallah siz eğleniyorsunuzdur. Ee, kanalımı büyütmeye çalışacağım. Bayağı iyi videolar da atmaya çalışacağım. Şu anda videoların kalitesi düşük tabii ki. Ama ah, internet galiba sorun. Ee, yani kötü. Gittikçe güzelleştirmeye çalışacağım. Oy. Oha. Oha değil mi? Ben botum biraz. Şöyle bakalım. Tamam olmuş. Ah! Ya sus ya. Buraya gel buraya. Ah! Nasıl oldu ya? Dur bakalım. Ben yapamıyorum bekle. Okey izle, okey. Abi yavaş sıkın ama ya. Çok fena sıkıyorlar. Ne yapayım? Tamam. Tamam. Biraz şey iyi oynamaya çalışacağım. Dur. Pro olmaya çalışıyorum. Dur. Ya ben geç sıkıyorum ya. Geç sıkmasam var ya benim sıkıntı. Evet evet evet. Yuh. Oğlum A V M ile vurdu. A W M W. Oğlum. Ya bizim adam zannettim ya. Telefon.
Bak. <clears throat> Adamlar kaç kilo ya? Yo yo yavaş yavaş. Bu adamlar öldü de öldü. Sil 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 sil. Kerem Bol. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz da bu kadardı. Hakkınızı helal edin. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ee, bu kadar dostlar.